Herkese merhaba. Emeklilerimiz için önemli bir haberimiz var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanımız Vedat Işıkhan, bayram ikramiyeleri hakkında büyük bir açıklama yaptı. İşte detaylar. Mevcut 1000 TL'lik bayram ikramiyesi %33 artırılarak 4000 TL'ye çıkarılıyor. Evet, biliyorum. Bu artışın bazı yasal süreçlerden geçmesi gerekiyor. Ancak gelecek hafta meclise gelmesi bekleniyor. Onaylandıktan sonra ikramiyeler doğrudan hesaplarınıza yatırılacak. İkramiye, 30 Mart'ta başlayacak olan Ramazan Bayramı'na yetişecek şekilde 24-28 Mart tarihleri arasında ödenmesi planlanıyor. Bu ikramiyeden yaklaşık 16 milyon kişi yararlanacak. Buna SSK, Bağkur ve emekli sandığından emekli olanlar, 1 Mart itibariyle yeni emekli olanlar ve yaşlılık aylığı alanlar da dahil. Dul, yetim, engelli aylığı alanlar, şehit ve gazi yakınları da bu kapsamda. Ayrıca güvenlik korucuları, milli sporcular ve terör mağduru siviller de ikramiyelerini alacaklar. Ödeme detaylarına gelince, SSK, Bağkur ve emekli sandığı ikramiyeleri tahsis numaralarına göre farklı günlerde ödenecek. Artış ilk olarak AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler tarafından duyuruldu ve Bakan Işıkhan tarafından da doğrulandı. Bazıları 4000 TL'nin hala enflasyonun altında olduğunu düşünse de bu bir adım. Daha fazla güncelleme için bizi takipte kalın ve ikramiyenizin keyfini çıkarın. Görüşmek üzere.